Herkese merhabalar. Upuzun bir aradan sonrası ara değildi yani bir nevi fırsatım yoktu. Tekrardan beraberiz. Yeni bir güncelleme gelmiş Critical Ops'a. Yanımda kuzenim Ali var. Ne yapıyorsun?
İyi abi senden.
Kötü ya. İş güç çalışıyoruz falan. Bir de işe girdiğimden dolayı, iş aradığımdan dolayı falan videolar geç geliyor. Bir de hastane işlerim falan var. O yüzden yani video gelmemesinin tüm sebebi buydu. Hasta bir de üniversite kaydı muhabbeti vardı. Yemin ediyorum 200 basımlık akbilden Allah belamı versin ki unutmazsam fotoğrafını çekeceğim. 34 basımım kaldı. Git gel git gel bunaldım yemin ediyorum. Üniversiteden soğudum anasını satayım. Neyse oğlum ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. <laughs> Neyse yeni güncelleme gelmiş, eğitim alanı vesaire hiç bilmiyoruz. Valla ben Ali dedim, Ali özellikle gel bütün her şeyimizi, çocuk koşuyor koşuyor böyle, ben diyorum bekle bekle video alayım. Her şeyi bütün şoku beraber yaşayalım. Şimdi Ali ben güncellemeyi bilmiyorum. Sen baktın mı güncellemeye hiç?
Ben de bilmiyorum lan.
Ali bakalım. Ay, stüdyo var. Gel bir stüdyoya girek. Stüdyo, stüdyo. Bak açık mı stüdyo hem de?
Bak anladığım kadarıyla kırmızı yerler açılmıyor.
Yeşile girebiliyor muyuz?
Ben oha!
Girebiliyoruz. Oğlum bu ne?
Oha ananı.
Bu nasıl bir şey?
Aha!
Burada ne yapacağız şimdi ben hala anlayamadım ha. Vallahi anlamadım.
Pozisyon çekeyim.
Poz vereyim, beni çek. Tamam o şeye koyacağım. Bu köşeye koyarım. Ali böyle havalı bir tane yan profilimi çek bakayım.
Dur şey böyle böyle.
Çek.
Ay şey lan. Çektim.
Bir de böyle çek bakayım.
Çektim.
Aslanım benim be. Hadi gidelim. Oğlum burada şimdi biz ne yapacağız? Ben anlayamadım. Burada da geldik tamam. Satın alacağız. Tamam. Satın alma yeri burası.
Aa.
Şimdi stüdyo burası. Buraya giremiyoruz.
Aa! Burada şey var. Aa. Gidilmiyor.
Ha gidilmiyor. Burası normal giriş yeri. Tamam. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ben hiçbir fikrim yok. Hani oraya girilmiyor denedim ben.
Burası boş herhalde geç.
Oraya girilmiyor. Tamam oğlum şimdi biz ne yapacağız? Girilecek yer yok la.
Gel geziyoruz.
Stüdyo orada diyor. Bu arada İngilizcem zevre yok benim ha.
Target ve
Ali biliyor İngilizce. Ben hiç bilmiyorum. Aa gel Ali buralar açık lan, gel gel buralar açık.
Rekor ateş şey geliyor. Aa.
Oha. Aha bak o. O bırak lan.
Burada burası.
Oğlum bir şey değil mi? Burada feci eğim geliştirir ha. Vallahi çok iyi.
Harbi ya. Alışveriş falan yapmışlar buraya.
Aynen bak burada da var Ali. Şurada da var. Bana bak.
Ha. Buradan ses geçiyor mu?
Buradan geçilmiyor değil mi? Oğlum siz bu ne? Ali bir dur bir sıkma. Ali bir dur bir sıkma.
Aa.
Ali start yap.
Aa, anladım ben.
Ha adamlar şey çıkıyor.
Görüyor.
Oğlum sisi sen mi attın Allah aşkına? <laughs>
Stop dedim.
Ali şey yapsana. Ali Rob 3 yapsana. Rob 3. Rob 3 olsun.
O üç yaptım stop.
Tamam başlıyoruz. 3, 2, 1.
Şimdi yavaş.
Oğlum çok iyi Valorant gibi lan. Ali'nin bu arada aim'i benden daha iyi, haberiniz olsun. Ali beni VS'de yeniyor çocuk. Bayağı pat pat vuruyor.
O zaman artık geliyor.
Tamam. Ali başka yerlere bak. Gel gel gel. Başka yerlere bak. Şimdi burayı anladık. Okey. Burası da mı aynı yer ya? Burada mı aynı yer? Yo burası farklı. Ali bir gel. Burası neresi? Ha uzun menzil nişan yeri galiba. Bakayım bir. Aynen aynen.
Sanırım.
Ali 30 metre desene bir 30 metre. Onun <laughs> çok uzağa gitti.
Hadi 50 metre.
Ha 50 metre değil mi? Ben 50 görmedim bu arada.
Abi bekle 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 sıkma bekle sıkma bekle sıkma.
Tamam sıkmıyorum. Ali test edelim, test edelim, test edelim.
Bir şey göstereceğim.
Sen kaç ben kaç haydi.
Hayır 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 bak. Abi şuraya bak şu yukarı şuraya bak.
Tamam.
Baksana bana.
Görüyorum görüyorum. Kırmızı yanıyor. Ali reload yap. Ali reload yap. Ali reload'unu yap. Reload yap. Ali tara.
Yapıyorum.
Bir ikimiz de test edelim. Kimisi daha iyi. Tara. Sık amına. Yakınlaş tara. Tamam senin bak böyle. Ali sen bir ekran kaydı alsana benim için. Bir 3 saniye yukarı çekmek için.
Bekle. Ekran kaydı. Tamam.
Aldın mı? Yukarı çek sadece.
Tamam.
Tamamdır sen onu bana atarsın tamam. Oğlum benim bak Ali'ninki çok üste çıktı.
Tamam.
Bak seninki çok üste çıktı Ali. Yanlara az geldi. Benimkisi her tarafına gitti. Ali'nin direkt kafaya HS atma şeyi var. Yani çocuğun eğimi çok iyi ama benimkisi direkt bütün her yer yani bir şey yok. Ali'ninki sadece üst. Bak sen gene sık Ali.
Abi
Gene sık.
bir dakika ya. Benim jiroskop yanlış çıkmış. Kafama ayarlayalım.
Dur bekle. O zaman ben de bir CG alayım. Çünkü ben AUG çok az kullanan birisiyim. Ben daha çok CG.
Al.
Sık bakayım.
Sıkabilir miyim?
Sık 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 sık. Abi çocuk full üste sıkıyor yani farkındayız. Çocuk HS odaklı oynuyor bak gerçekten diyorum.
Oha.
Çocuk HS odaklı oynuyor. Yani bir de bana bak. Ben daha çok HS, ben HS atamıyorum. Benim olayım bu. Ben cidden HS atamıyorum. Yani bende HS yok. Ben nadiren HS atarım.
Abi gel alt görüyor.
Ali ben AUG denedim. Ben CG denedim. Ben AUG denedim. Bir de sen yap bakayım. Ali CG kafi oğlum, CG kafi ya. Gel bir de AK deneyek lan. AK deneyek. AK ile M4 deneyek bir de. AK ile M4. Sıkıyorum ben. He.
Adil oluyor. Ben şimdi AK sanırım.
Tamam AK M4 var var evet onu biliyorum biliyorum.
Abi sen geçmişsin be.
Onu gördüm. Ben AK deniyorum.
Tamam.
Oğlum yok, ben AK baya kötüyüm de. Bir de sen at bakayım. Abi kıyaslarsak Ali'nin AK sprey daha iyi ya. Bir de M4 deneyek.
Sen de çok aşağı iniyor baksana.
Bende çok aşağı iniyor. Benim telefondan kaynaklı ya. Benim önceki telefonumda yoktu. Ali'ninki full hepsi gidiyor. Benimkisi aşağı kayıyor o telefondan dolayı. Çünkü bakın durduruyorum. Benim çok titriyor. Benim telefondan dolayı. Benim ellerim titremez. Önceki cihazımda öyle bir şey yoktu. Bunda var. Hani ellerim değil. Cihaz çok sıkıntılı ha, cihazdan dolayı. Ben anca iPad alana kadar da bir iPhone. Ali aslında iPad yerine benim aklımda iPhone 13 ya da 14 var. Şu 120 Hz verenler var ya, 120 Hz. Onlardan bir tanesi var.
Al gel 30 metre.
Tamam. 30 vs mi? Ali oğlum başka yere gidelim lan. Burayı denedik çok.
30 metre ya.
Burayı çok. Gel Deagle deneyek lan. Gel Deagle deneyek lan, Deagle.
Ben böyle. Tamam.
Ama onu yakından yapak oğlum. Onu 10 çok yakın. 20 de çok uzak. 30 kafi ya. 30 iyi. Dene bakayım.
Tamam.
Tamam. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 isabet. Bir de bana bakalım.
Aa bu ne?
Ben daha kötü. Bekle lan, bir de ben deneyeyim. Bir dakika dur, tekrar denemek istiyorum. <laughs> Çok kötüyüm. Yemin ediyorum çok kötüyüm. Deniyorum. Oğlum 4 isabet. Benim ilk 3 isabetim gidiyor galiba ya. Aa, benim ilk 3 ya da 4 isabet. Benim fazla olmuyor. Bir de sen çek bakayım.
Ben
Abi oğlum çocuk direkt HS odaklı oynuyor. Ben öyle yapamıyorum ya. Benim hep göğüs gider. Ali gel başka yere gidelim ya. Oğlum buralar kapalı ya. Buralar nasıl açacağız acaba ya?
buralara bir şey yok ama yapmamışlar yani.
Galiba o yüzden. Ya, ama yapacaklar ha. Bunun güncellemesi gelir bence. Ne diyorsun?
Bilmiyorum, burada şey yapmıyor. Değişik ya.
Kapalı mı oralar? Ali kapalıysa hiç girmeyelim. Yazıları falan yok değil mi? Bu arada ben yazı İngilizceyi... Aa, Legia. Tamam bu biliyoruz. Welcome, hoş geldik, hoş bulduk canım. Şey var, şu ilerisi var ya. Şu ileri Ali yukarısı var galiba değil mi? Bir baksana, yukarıda var gibi. Yukarıda var.
Yukarısı şey ya.
Var ama yukarıda var. Çünkü kırmızılık bak Ali gel şuraya. Bak şuraya gel. Şuradan bak. Yukarıda da kırmızılık var çünkü gözüküyor az da olsa. Ben daha demin gördüm çünkü.
Allah. Yukarıya gidemiyoruz ama orası da yani.
Orası da var. Ya bir şey değil mi? Bak buraların hepsini doldururlar ha.
Doldur.
Var ya böyle eğitim alanları yapsaydım sarmaz olur.
Oğlum çok güzel olur ya. Millet var ya full aim geliştirir ha. Mesela abi ben bu telefondan oyunu açıkçası çok oynamıyorum artık. Ali de biliyor. Eskisi gibi oynamıyoruz oğlum yani. Allah var yukarıda. Yani eskisi gibi oynamıyoruz.
Doğru.
Hatta şu an ekip de dağıldı açıkçası. O yüzden bir yandan video gelmiyor. Ama sardı bu. Ama ben bir şey anlamadım. Bu yeşil ne yani? Ben bunu çözemedim ya.
Ben ama burası şey işte ya, böyle video çeken adamlar dokunuyor ya.
He, burada video girişi yapacak. Mesela sen ekran kaydı alacaksın. Ben buradan konuşacağım. Ekran kaydı oraya yansıtacağım falan. Öyle galiba.
Ya da kurgu falan yaparlar.
Ya burada kurgu yapılır mı lan? Yapılmaz bence ama.
Bu yeşil ekranı beyaz yaparlar, siyah yaparlar.
Onu yapıyorlar ya. Burak da isteseler bir sürü şey eklerler de. Ali bir beni buradan çeksene ya bir 3-5 saniye. Maksat bir nasıl gözüktüğüne bakalım. Git şu şeyin yanına, kapının yanına oradan çek ama. Geniş çek. Şu etrafımı falan çek. Ben nasıl gözüküyorum buradan da şey yaparım. Ekranı koyarım oraya. Yani çekiyorsun değil mi?
Tam çekiyor.
Yani açıkçası bir şey olur mu bilmiyorum. Ama video girişleri için burası kullanılır. Güzel.
Böyle sonsuza iniyor gibi gözüküyor.
Değil mi? Sonsuza gibi ama haritadan bakınca küçücük bir şey. <laughs> Kötü kadar. Hatta kaç metre lan?
Yani
Dur. Atamıyorum.
böyle şeyler var.
Atamıyorum lan. Yok buraya atılmıyor galiba. Buraya ping atılmıyor ya.
Ananı
<laughs> Buraya atılmıyor.
tanıyorum.
Aynen baksana şuraya atmış. İleriye atmış da buraya atılmıyor. Değişik. Yani güncelleme böyle.
Peki ben şunu.
Neyi anlamadım?
Bak şimdi bekle. Bekle. Niye olmadı lan bu?
Ne oldu?
Ha bak şimdi şu mavi işaret yaptığım zaman şey gözüküyor, mavi şey var ya.
He. Atamıyor ya. Çok farklı, çok garip yerlere atıyor da. Yani daha bu düzeltilir bence ya.
Bak. Yaparlar ya.
Yani bak bir şey diyeyim mi Ali? En iyi yer bak bir şey. Burası deli gibi kullanılır ve şu karşısı. Çok kullanılır abi bak. Çok kullanılır ya.
Burada eğim kasarsın abi ya.
Oğlum harbi aim kasılır bu arada hani. Çok iyi kullanılır ya. Başlasana ya, start.
Bekle bekle hiç ya. Eğlenceli yapsaydım abi. Eşya bir yere mi çarpsam ya? Olur mu acaba? Olur mu? Başlattım, bana sor şimdi. İlk ben
Tamam sen oyna bakayım. İlk sen oyna sonra ben. Ne kadar saniyede yapacaksın?
Abi.
Mermi sıkıntı ya. O var evet.
Yani
Bakalım. En kısa süredeki. Oğlum bu arada bunun turnuvaları yapılır ha. En kısa sürede ödüller müdüller yapılır bu arada.
Abi beni karşı... Aa, karşıya gittim. Aa pardon.
<laughs> Görüyor. Oğlum gidiliyor mu lan oraya?
Gidiyor ki abi. Burada var mı?
He, gidiliyormuş.
Aa buraya çıkar mıyım? Aa çıkıyorum. Çıktı. Hayır sesler çıktı. Lan beni çeksene aşağı.
Çekiyorum çekiyorum.
Allahu Ekber.
Ali bomba oğlum, bomba sınırsızmış lan. <laughs> Abi güzel. Oğlum oyun donuyor lan şu an. Oğlum flash atma Allah aşkına. Oyunda soğuyorum ya. Lan Ali şey yapacağım. Ali bak şu anda ekrana bir tane Bluetooth kulaklık gösteriyorum. Sence markasını göstereyim mi lan Bluetooth şey kulaklığın?
Sen bilirsin.
Gerek var mı ya? Ben göstermeyeceğim. Canım istemiyor. Bir dakika Ali atma. Oğlum bak bu arada buranın turnuvası iyi güzel yapılır. Yemin ediyorum size bakın. Abi kulaklık burada. Hatta bunu isterseniz siyahı da var. Bekle. Bunun siyahı da var. Gördünüz. Bu arada mavi siyah karışım. Bu sade siyah. Ali ateş etme de bir şey söylüyoruz oğlum burada.
Tamam.
İsteyenlere bir kişiye bunu vereceğim. Ama şöyle bir şartım var. Çünkü ben şu anda para veremiyorum. Para ödülü falan yapamam. Çünkü ben şu an kartım yok. Kartım çalışmıyor. Onu yapamam ama bunu size gönderebilirim. 10 kişi bizim Discord adresini biliyorsunuz. 10 kişi aranızdan 10 kişi Ali'ye ulaşsın. Zaten Ali bir şey yapar. Yani hatta medya kısmına yazın. Medya kısmına yazın. Lobiye de yazmanıza gerek yok. Medya kısmına yazın. Ali halleder onların hepsini. Siz yazın. Deyin ki eğitim alanındaki buranın ne diyelim Ali buraya? İşte kısa sürede yapan bir kişiye, aranızdan en kısa sürede yapan bir kişiye vermek istiyoruz. 10 kişi olsun. 10 kişi aranızdan 10 kişi gelsin. Bunu denemek istesin. En kısa yapana vermek istiyorum. Ve bu arada buna Bluetooth, kablo, hatta şarj makinesi, her şey içinde isteyenler olursa içine hafıza kartı bile koyabiliyorsunuz. İster 64, ister 128, isterseniz 1 TB. Kafanıza göre her şeyi koyabiliyorsunuz. Çok istiyorsanız da bir dahaki videoda detayını ben açarım, gösteririm size. Yani hafıza kartı bile koyabiliyorsunuz. Kafanıza göre takılın. Aranızdan bir kişiye veririm. Orijinal bu arada bu. Çünkü Ali beni biliyor. Ben çakma kullanmam arasını zaten. <laughs> Ali bu arada kutuyu göstereyim mi? Kutunun içi dolu, yemin ediyorum. <laughs> Kutunun içi dolu. Aa şurada bir tane daha kutu var.
Ben görmüyorum.
Şurada bir tane daha kutu var. O da dolu.
Ben görmüyorum tabii ki.
Efendim Ali?
Sen Gösteriyorsun ama ben görmüyorum.
Oğlum sen de videodan görürsün. Şu iki kutu dolu ve hatta nereden baksanız bir 3 kulaklık daha sipariş verdim. Şeyden. Uygulama adını söylememe gerek yok zaten. Gerek yok. Oradan 3 tane daha kulaklık verdim. Bir tane Bluetooth'lu. Geri kalanı normal kablolu. Bir tane de klavye ve mouse setini birleştirip telefon veya tabletinizi bilgisayara çeviren şeyden, aparattan sipariş verdim. Aparat da öyle ucuz değil yani. Nereden baksanız aparat 700-800 liralık bir tane verdim. Orijinal sağlam bir tane verdim. Biri beni arıyor. Vodafone arıyor. Kapat.
Oğlum.
Aynen, onu da sipariş verdim bu arada Ali. O da bana gelir birkaç haftaya. Biraz zor geliyormuş. Onun yorumlarına baktım.
Ama bana yapsana.
Ne alayım?
Bana yapsana.
Ali senin de banka hesabını biliyorum. Sana ben alırım. <laughs> Bak Ali video yaptığımı gör. Alırım. <laughs> Oğlum ya valla şu an kartımda kullanamıyorum. Anneminkini falan kullanıyorum. Diyorum anne şunu şunu alacağım diyorum. İzin veriyorlar. Ama bilseler kulaklık olduğunu ağzıma ederler. Ali şey yapayım hadi bir de ben başlayayım sonra videoyu bitirelim. Bir çeksene. Şimdi start şey Row 3 mü start mı yapıyoruz?
Bir dakika.
Ne yapıyoruz lan?
Çekiyorum şu an.
Anam mermi bitti.
Ananı al. Burada kal.
Dur mermi bitti. Neredesin oğlum? Ananı.
Giremiyorum lan. Tam kapı.
Ne işin var oğlum orada senin?
Kapının önündeyim, kapı kapandı.
Ya Deagle'a geçemiyorum, deli olacağım. Oğlum çok sarıyor vardı. Ali gel, açıyorum kapıyı gel. Ali 37 saniye. Ha girdin mi oradan? Ali 37 saniye ne düşünüyorsun? Bir de sen denesene sonra videoyu bitireyim haydi.
Tamam.
Start yaptım oyna.
Dili var mı?
Deagle var oğlum, mermi biterse Deagle yap. Ben Deagle'a geçemedim ya. 5 saniyem orada gitti benim. 5-6 saniye.
Ha. Burada olmuş burası.
Ali start yap başlar ya. Heh, başla start yap başlıyorsun.
Tamam.
Başla abi. 37 saniyeydi benim. Oğlum bu ara tek mermi atmak daha mantıklı ha. Ama Ali göğüsten atınca galiba gitmiyor. Ben denedim. Göğüsten atınca gitmiyor ya.
La oğlum neredesin ha burada?
Haydi. Hadi hadi 20, 21, 22, 23, 24. Tamamdır. Abi bir de ben deneyeyim. Benim orada Deagle yüzünden zamanım gitti. Deagle denemek istiyorum tekrar. Çünkü benim orada harbi zamanım gitti. Dur. Oğlum oyun donuyor. Ali start yapsana benim yerime ya.
Çekeyim mi?
Çekme ya, gerek yok. Ben vuruyorum ya. Start yap sadece, bana yeter.
Tamam.
3, 2, 1.
Yap. Hadi yapma. Yap. Aa ben gittim ya.
Lan mermi bitti.
Abi. Aa.
Ali sen kaç yapmıştın lan?
23.
23. Oğlum nasıl olabiliyor bu? <laughs> Tekrar yapacağım. Şu piçi geçmek istiyorum. <laughs>
Ben de yapabilir miyim?
Yap tamam. Ali biz videoyu bitirerek yapak Allah aşkına. <laughs> Beyler görüşürüz.
Tamam bak başla.
Al bir dakika. Ne?
Başla.
Tamam oğlum videoyu bitireyim. Beyler gör ne?
Oğlum bir dakika abi.
Ha videoda mı şey? Tamam oğlum hadi oyna.
Dur dur.
O şerefsizi görüyor musun?
Şey olmuş silah. Dur dur. Hayır şey bak silahlar bir şey olmuş. Geriye doğru gitmiş baksana.
<laughs> Nasıl lan, anlamadım.
Oğlum ETS'ye ne şeysi? Silah yeterince uzak gözüküyor. Kolu geçmiş yani demek istiyorum.
Aa harbi lan.
Bak.
Silah küçülmüş sanki.
Evet öyle gözüküyor.
Ali bir de bu silahlı olan denesene hele. Allah aşkına merak ettim. Başlattım, oyna.
Tamam.
3, 2, Allah aşkına tek mermi atıyorsun düşüyor zaten.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Nasıl şerefsizlik yaptım?
Sonda bitiyormuş. Ama bitmedi. 21 saniye. Ali bir de ben deneyeyim lan.
Hayır.
Oğlum olmaz lan, geçemem ben bu çocuğu. Olmuyor, lanet olsun. Ya neyse ya abi, cidden alıştırma yapılır, insan gelişir burada. Hatta jiroskop ayarlarınızı bile burada yaparsınız. Çok iyi çünkü. Görüşmek üzere. Dediğim gibi 10 kişi katılırsa yemin ediyorum bunu ben yollarım. Sıkıntı yok anasını satayım. Aha. Burada kulaklık burada. İsteyen hafıza kartı bile takabiliyor. Yakınlaştırayım hatta. İsteyen hafıza kartı bile takabiliyor. Şurada zaten gözüküyor. Bluetooth'lu bir şey. Yani ben bunu kullanıyor muyum?
Kullanmıyorum. Çünkü benim biliyorsunuz şurada benim sarı Çin'den gelen bir tane yurt dışından aldığım kulaklık var. Onu kullanıyorum. Neredeyse 2 yıl oldu onu ben Allah 2022'de aldım, adır 2024'e giriyoruz, Allah kullanıyorum. Siz düşünün. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum. Bay bay.